Selam, yine ben Tughan Rutkay. Bugün sizinle çok daha güzel, çok daha önemli bir konuya değinmek istiyorum. Biraz önce çünkü kendimi hazırlamaya çalışıyordum. Dedim ki bunu niye beni seven insanlarla, beni takip eden insanlarla paylaşmayayım, bu güzel insanlarla paylaşmayayım. Şu paylaşmak istediğim konu, havalar güzelleşiyor, harika bir zaman geliyor. Bir de bu hastalığı def ettiğimiz zaman harika olacak. Ne yapacağız? Uzun yola çıkacağız. Uzun yola çıkarken neler yapmalıyız? Uzun yola çıkarken nelere dikkat etmeliyiz? Uzun yola çıkarken yanımıza neler almalıyız? Uzun yola çıkarken neler giymeliyiz? Bunları şöyle bir gözden geçirmek istedim ve sizinle de paylaşmak istedim. Şimdi uzun yola çıkarken öncelikle yapmamız gereken en önemli şey ne? Çıkacağımız taşıtın tekerinden, zincirinden, yağından, efendim işte frenlerinden, balatalarından, hepsinden emin olmamız lazım. Yani uzun yola çıkmadan önce, hatta sezona girmeden önce bence motosikletin bakımının yapılması en doğru karar olacaktır. Motorumuzu hallettik. İkinci önemli olan şey ne? O da şu: evraklarımız. Yanımıza almamız gereken evraklar. Neler olmalı bunlar? Bunlar birincisi ehliyetimiz olmalı. İkincisi ruhsat olmalı. Üçüncüsü trafik sigortası olması lazım. Dördüncüsü de tabii muayenesi var mı yok mu bir de ona bakmak lazım. Ki polislerle diyaloğa girmemekte fayda var arkadaşlar. Özellikle çok ciddi yükselmişken bu trafik cezaları, bence buna dikkat etmekte fayda var. Evet, gelelim güzel konuya. Yola çıkıyoruz. Ne giymemiz lazım? Ne olması lazım? Tabii şimdi ne giymemiz lazım dediğimiz zaman yola çıktığınız tarihteki havanın sıcaklığı sizin yola çıkarken giymeniz gerekenleri zaten size söylüyor. Ama bunların dışında, yani işte kaskını takacaksın, montunu takacaksın dışında alınması gereken kıyafetler içerisinde bazı gerçekten çok önemli şeyler var. Mesela bunlardan bir tanesine güneş gözlüğü, bunlardan bir tanesine işte bandana, buff, bunlardan bir tanesine eldiven, bunlardan bir tanesine gözlük, bunlardan bir tanesine dizlik, bellik falan. Şimdi gelelim bunların en önemlisine. Arkadaşlar, bunların en önemlilerinden bir tanesi gerçekten taktığımız bellik. Şimdi havalar ısınıyor, biz yola çıkıyoruz ama Belimize taktığımız bu bellik, şu cırt cırtlı böyle büyük bellikler, bunlar o kadar önemli ki. Bunlar sadece Allah korusun kaza durumunda değil, bunlar giderken de çok önemli. Çünkü böbreklerimizi üşütmememiz gerekiyor. Özellikle kullanıcı için. Çünkü artçı arkada zaten kullanıcının arkasında olduğu için ve arka koltukta biraz daha kapalı olduğu için bu belki artçı için çok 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 önemli olmayabilir ama inanın sürücü için, yani bizler için bellik çok önemli. Çünkü hem böbreklerimizin soğuk almasını, rüzgar almasını engelliyor. Hem de Allah korusun herhangi bir kaza esnasında belinizin sabit tutmasını sağlıyor. Onun için bellik çok önemli. Dizlik isteğe bağlı. Tabii ki doğru olan takılmasıdır. Ben şahsen takıyor muyum? Çok özür dilerim. Suçluyum ama takmıyorum. Ama belliğimi takarım. Eldivenimi takarım. Gözlüğümü %100 takarım. Kaskımı da %100 takarım. Dolayısıyla bu kıyafetlerin unutulmaması, bunların tercih edilirken de markalarına göre ve sizin tabii ki rahatlığınıza göre tercih edilmesi çok çok önemli arkadaşlar. Ondan sonra gelelim çantamıza. Biz çantamıza neler koymalıyız? Tabii ki tişörtümüzü işte az yer kaplayacak gibi olan, özellikle polar cinsi soğuksa hani katlandığı zaman az yer kaplayacak. İşte terliklerimiz büyük terlikler değil, böyle daha ince, daha güzel, hafif terliklerin seçilmesinin yanında bence çantada olması gerekenlerden en önemli şeylerden bazıları da şu: Bir küçücük bir ilk yardım çantası, bir ağrı kesici gibi normal ilaçlarınız unutulmaması gerekir. Bir İsviçre çakısı gibi bir şey. Hani şöyle yıldız tornavida, normal tornavida keskisi falan filan olacak veya küçük bir alet çantası çok çok daha iyi olur alınması. Ondan sonra şarj aletlerinin, yani telefonlarla ilgili şarj aletlerinin veya bir power bank'in yanımızda bulunması. Bunlar gerçekten ama gerçekten arkadaşlar çok önemli ve unutulmaması gereken şeyler. Bunun dışında bence yola çıkarken yanımıza küçük bir su, işte bir termosumuz varsa bir çay veya bir kahve gibi şeylerin alınması gerçekten çok önemli. Bir de gideceğiniz yere göre, motorunuza göre işte bir kilit sistemi, bir disk kilidi olabilir, normal zincir kilit olabilir, bir kilit sistemi alınması ve çok önemli. İkinci yedek anahtarınızı da almanız. Yalnız benim gibi ikisini aynı yere takmayın. Çünkü kaybederseniz hepsi gidiyor. Hani birini başka bir yere koysanız çok iyi olur. Ben çünkü bir kere öyle bir şey yaptım. Saatlerce aradım ve buldum ikisini de. Çünkü ikisini aynı yere takmıştım. Fakat böyle bir şey yapmayın siz lütfen, ayrı bir yere takı koyun. Yedek anahtarımızı almamız lazım.
Evet, havalar ısınıyor. Yollarımız başlıyor. Çok güzel yollar diliyorum size. Harika seyahatler olsun. Sağlık olsun, mutluluk olsun, sevgi olsun. Sizleri çok seviyorum. Hayat çok güzel, yaşamaya değer. Tekerinize taş değmesin. İyi günler.